Merhaba sevgili aslanlar. Bugün her konuda şans sizinle olabilir. Bir süredir sürüncemede kalan bir davanın sizin lehinize sonuçlanmasını ya da yurt dışı bağlantılı bir iş teklifi bekleyebilirsiniz. Geleceğe umutla bakabilirsiniz. Bugün 2 Nisan 2015 Perşembe, Jüpiter günündeyiz. Başak Burcu'nda ilerleyen Ay, sabah saatlerinde Oğlak Burcu'ndaki Plüton, ardından Boğa Burcu'ndaki Venüs'le üçgen açı yapacak. Duygusal olarak daha güvenli ve güçlü hissetmemiz mümkün. Çevremizdeki kişilerden, özellikle bayanlardan güçlü yardımlar alabiliriz. Günlük iş ve projelerimiz olumlu ilerleyebilir ve verimli çalışmalar yapabiliriz. Koç burcunda ilerleyen Merkür, Yay burcundaki Satürn'e üçgen açı yapacak. Zihnimizi uzun vadeli hedeflerimize odaklayabilir, pratik ve somut çözümler bulabiliriz. Güneş ve Jüpiter arasında oluşacak üçgen açı şanslı ve bereketli enerjiler veriyor. Önemli projelerle ilgili kararlar alabilir, anlaşmalar yapabiliriz. Yeni girişimler, sözleşme ve imza atmak için günü değerlendirebiliriz.
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz